Az sonra beni daha iyi tanıyacaksın yavrum. Benim yapamayacağım hiçbir şey yoktur.
Bırak, bırak beni.
Ne istediğime gelince, kocanla aramızda görülecek bir hesabımız var. Benim kolay bir lokma olmadığımı göstereceğim ona.
Peki o zaman benden ne istiyorsun?
Belki de haklısın Fikret abi. Herif manyak filan ama yine de fazla önemsememek lazım.
Böyle tipleri iyi tanırım oğlum ben. Bunlar korkaktır. Ama arkadan vururlar. Seni yaşatacağım sevgilim. Tanrı şahidim olsun ki yaşatacağım.
Hadi Aysun, asma suratını. Ben de çok üzüldüm. Ama şu anda yapacak bir şeyimiz yok.
Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden.
Yapma Aysun. Böyle zamanlarda güçlü olmalıyız.
Bilemiyorum İbrahim. Kendimi o kadar kötü hissediyorum ki.
O zaman kendini daha az kötü hissedebileceğin bir yere gidelim. Ne dersin?
Alo buyurun.
Buyurduk bakalım. Ne haber babalık? Beni özledin mi?
Sen? Hayri? Ne istiyorsun bizden?
Tıraşı bırak da Aysun'u ver. Onunla konuşacağım.
Aysun evde yok. Olsa da seninle konuşmak istemezdi. Peşimizi bırak.
Ve kaybettim. Uzun zaman çok acılar çektim. Artık asla mutlu olamam sanıyordum. Adeta yaşamın anlamı kalmamıştı benim için. Ama sonra, sonra sen çıktın karşıma. Seninle adeta yeniden doğdum.
Anne beni yakalayamaz.
Artık dönelim Cenk, çok uzaklaştık.
Anne beni yakalayamaz. Anne beni yakalayamaz.
Uzaklaşma Cenk! Cenk uzaklaşma!
Beni yakalayamaz.
Cenk!
Neler oluyor?
Alo!
İbrahim neredesin? Neden telefonu açmıyorsun?
Sevda Hanım ne oldu? Problem mi var?
Fikret, Fikret'e yardım etmelisin.
Bir şey mi oldu Fikret abiye?
Hayri'yi öldüreceğini söyleyerek hızla çıktı gitti. Engel olamadım.
Hadi ne duruyorsun? Çeksene silahını. Çık dışarı. Çık da erkek gibi öl. <laughs> Ama sende nerede o yürek? O silahı ağzıma sokarken iyiydi ha?
Sen Fikret abiye acıdın mı? Adamlarını öldürürken acıdın mı?
Alçak katil! Amcamı da öldürdü.
Sen ölmeyi çoktan hak ettin.
Yapma İbrahim. Kulun kölen olayım. Köpeğin olayım yapma.
Sus. Boşuna yalvarma.